Bir kadının ne kadar cesaretli olabileceğini ve ne kadar açık sözlü olabileceğini ve artık kimsenin böyle karşısında durmaktan çekindiği, ismini ağzına almaktan çekindiği isimleri nasıl rahatça ve cesurca dile getirebildiğini göreceksiniz. O kadının da hayatı şu anda tehlikede midir? O kadının hayatı da tehlikededir. Buradan dolayısıyla dikkatli olmak gerekiyor. İbrahim Gümüştekin Fenerbahçe'nin tribün lideriydi. Tribün lideri arkadaşlar. Ta gençliğinden beri Fenerbahçe tribünlerinin en etkili liderlerinden bir tanesiydi. Geçtiğimiz günlerde kendisine yönelik bir suikast gerçekleşti. Nerede? Kaldığı otelde gece saat sıfır dört gibi bir suikast gerçekleşti. Ama çok profesyonel bir şey. İbrahim Gümüştekin yaralanıyor. Şu an hastanede hayati tehlikesini atlatmak üzere olduğu söyleniyor İbrahim Gümüştekin. Fenerbahçe'nin tribün liderlerinden. Peki İbrahim Gümüştekin'i kim vurdu? Ay'ın e, amcasının oğlu Abdullah Ay, yani Ay ailesinden, Ay grubundan bu Fenerbahçe tribün lideri İbrahim Gümüştekin'i vurduklarına ilişkin üstlenme geldi. Biz yaptık dediler. Fakat İbrahim Gümüştekin'in eski eşi Tuğba Ökçesiz Instagram'dan bazı paylaşımlar yaptı ve olayın böyle olmadığını, olayın arkasında çok daha güçlü başka bir figürün olduğunu dile getirdi. Kim o figür? Ali Uzun. O da yeraltı dünyasının aynı Siirtli Naci gibi hayalet olarak çok gözükmeyen, işte medyada konuşulmayan, emniyetler falan konuşulmayan ama yeraltı dünyasında astığı astık, kestiği kestik, çok büyük de parası var. Bu yasa dışı bahis işinin içerisinde de kendisi hem ödeme kuruluşlarıyla hem bahis sitelerinin varlığıyla hem de e, Saral ailesiyle birlikte, Halil Falyalı ile birlikte kurdukları ortaklıklarıyla çok büyük de finansı var. E, büyük para, çok sayıda insan gücü. Dolayısıyla Ali Uzun da bir yeraltı dünyasının en güçlü isimlerinden birisine dönüşmüş durumda ve son yıllarda hakikaten astı astık, kestiği kestik. Şimdi Tuğçe Öksesiz'in, Ök, Ökçesiz'in bu konuyla ilgili yaptığı paylaşımları göstereceğim size. Şimdi bu paylaşımlar oldukça önemli. Dostluğu da düşmanlığın da apaçık ortada yaşanmasını savunan biri olarak şimdi olayla ilgilenen herkese sağ gösterip sol vuran ve kendini gizlemeye çalışan, kendi ifadeleri dolayısıyla okumak zorundayım. Kahpe Ali'yi Uzun tırnak içerisinde veriyor, anlatacağım. Ali Uzun'u anlatacağım. Kahpe katil Ali suya sabuna dokunmadan herkese rahatlıkça kahpelik yapıyor. İstediği adamı öldürüyor. Gördüğünüz gibi burada bütün olayı Tuğba Ökçesiz açıklıyor.